Selamünaleyküm. Aklıma gelmişken e, otobüslerle alakalı ya şöyle durak var ya, o yüzden dolayı arkaya gösterdim. E, ya bu e, otobüsler, özellikle sarı otobüsler, e, Bursa'da belediye otobüsleri yani kendini e, taksi zannediyor. Otobüs durağında normalde durmaları gerekiyor. Fakat el sallamazsan durmuyorlar. Bir kere biz nereden bilelim hangi e, otobüsün geldiğini? Yani ta uzaktan e, okum, okunmayabiliyor tabelalar. Bazı insanlar uzak uzağı göremiyor sonuçta. Ondan sonra el yapmadığın sürece durmuyor. Eskiden duruyordu otobüsler. Ee, yani ben küçükken hatırlıyorum. Durak, durak boşken bile otobüs duruyordu şöyle bir, bir kapıyı açıyordu. Bak abartı gelecek ama Bursa'da. Boş durakta adam duruyordu, kapıyı açıyordu, bekliyordu. Ka- kapatıp gidiyordu yani. Yani o kadar da değil diyeceksiniz ama abi otobüs durağında otobüs, bütün otobüslerin durması gerekiyor abi. Yolcular var. İlla taksi gibi el mi sallamamız lazım? Yani çok yanlış. Ben buradan Erkan Aydın'a da sesleniyorum. Hemşerimiz Orhaneli'li. Ee, Bursa Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a da sesleniyorum buradan. Ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mustafa Bozbey'e de sesleniyorum. Gülümseyin Bursa'dasınız diyorsanız taksi olan budur bakın. Diğerleri otobüstür.